Size hoşgörü ne ifade ediyor? yirmi birinci yüzyılda hoşgörü dünyada ve Türkiye'de ne ifade ediyor? Onu merak ediyoruz.
Şimdi e, hoşgörü bir kere tarih, yani adı üstünde çok güzel bir şey değil. Yani sen yukarıda duruyorsun, aşağısına hoş görüyorsun. O bakımdan yani tolerans yine şeyce şey olan esas kelime toleranstır. Toleransı tercih ederim. Fakat günümüzde gerek bütün dünyada, yani Taliban'dan Amerika'ya kadar öyle bir şey yok, tolerans yok. Kimse kimseyle kimseyi anlamaya çalışmıyor. Anlamaya çalışmadığı gibi elinde olduğu takdirde dövmeye bile çalışıyor. Onun için bence yirmi birinci yüzyılda tolerans, yani orta çağda da kötüydü, yoktu tolerans vardı demeyeceğim ama yirmi birinci yüzyılda e, din olarak olsun, fikir olarak olsun her konuda kendinden farklı düşünene insan şey etmiyor, tolerans göstermiyor, anlayış göstermiyor.
Edebiyatın tolerans anlamında, e, sizce bir işlevi olabilir mi yirmi birinci yüzyılda?
Ya olsun isterim ama bilemiyorum. Şimdiye kadar ben kırk beş yıllık <laughs> bir yazar olarak edebiyatın çok fazla şey ettiğini, etkilediğini insanları tahmin etmiyorum. Yani geçici olarak etkiler de hayat değiştiren. Eskiden mesela bana te ne zaman yarın yarına okuyan bir kişi ki doktor olmuştu o sırada, hayat değiştiren kitaptır sizinki dedi. Yani ben artık hayat değiştiren kitapların olmadığını düşünüyorum.